Herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Miralinda yeni bir huy edindi arkadaşlar. Artık huy mu denir ne denir bilmiyorum. Ben böyle yapıyor. Özellikle de Luna'yı gördüğü zaman artık Luna'yı tanımaya başladı ve onu görünce çok heyecanlanıyor ve sevmek istiyor. Luna da ondan korkuyor. Şimdi de yanımızda bakın Luna. Yalnız Miralinda'nın dikkatine bakar mısınız? Ne diyor bu anne gene diyor. Bu arada çamaşırlarım Miralinda'nın odasında arkadaşlar. Dün kuzenlerimiz vardı. Akşam balkonda oturduk, sohbet muhabbet derken çamaşırlarım da kurumamıştı. O yüzden balkonda yer açılması açısından buraya getirmiştim ve kurumuş çamaşırlarım. Biz hazırlandık apar topar çünkü Miralinda'yı sürprizler bekliyormuş bugün. Kayınvalidemin oraya gideceğiz. Hem Göktem ablanın hem de babaannemizin bize sürprizleri olacakmış. Merak ediyoruz acaba ne diye. O yüzden hemen hazırlandık. Evi de böyle bırakacağım. Geldiğim zaman derleyip toplarız. Ve düzenleyici de almıştım. Hazır onları da açmamışken sizinle beraber derleyip toplamak istiyorum gardırobunu da. Hadi gidelim Miroş. Bakalım sürprizimiz neymiş merak ediyoruz. Sizlerle beraber göreceğiz bakalım.
Papatyam gelmiş.
Geldi.
Sarı papatyam gelmiş. Çiçek annesinin gülü gelmiş.
Allah'ım.
Aşkım benim.
<laughs>
Aşkım benim. Hoş geldin sen.
Birinci hediyemiz Göktem ablamızdan. Hoppala almış bize.
Evet.
Şimdi
Güle güle sağlıkla kullansın benim prensesim.
İnşallah.
Aşkım.
Bu arada burada bayağı bir kalabalığız. Şimdi Mira'nın da tepkisini merak ediyorum. Oturtmak istiyorum. Hadi bakalım Mira kuş. Anneciğim. Dur anne.
Dur bakalım.
Ne yapacak?
Hadi bakalım.
Allah.
Allah hemen oyuncakları yakaladı.
Tutunuyor bak, tutunuyor.
Hadi dur bakalım ne yapacak?
Aç bacaklarını.
Dur anneciğim.
Ha ha. Hoppala. Anne. Anne.
Hey, aşkım.
Zıplat bakalım ne yapacak? Aa, aa, aa.
Bak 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 kendi zıplıyor.
O zıplar.
Kızım. Aa, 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 zıplıyor vallahi. Ay, çok tatlı.
Çok mutlu oldu benim kızım ya.
Gel. Gel buradan izleyelim. Gel.
Anneciğim.
Gel anne.
Allah.
Çok sevindi, zıpladı.
Tek ayak üstünde duruyor bak bak. Aa, aa, kızıma neler gelmiş.
Çok güzel bir şeymiş abla, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Canım benim, güle güle sağlıkla kullansın.
Kızım. Kızım.
Ben böyle bir şey görmedim. Bu kadar.
Topallar da zıplıyor.
Ne kadar... Aa, bu bir de dönebiliyormuş ayrıyetten.
Evet, dönüyor.
Dönüyor.
Mira.
Aa, Çok mutlu şu an.
Ay çok mutlu.
E çocuk ilk defa ayakta duruyor Tuğba.
Evet. Mira'nın mutluluğu o kadar güzel ki arkadaşlar, böyle görmeyi hiç hayal bile edememiştim.
Bugün iki hediye birden olacak.
Çok mutlu.
Bugün ebebeğe gidelim Tuğba. Benim de sürprizim var kızıma bir tane.
Tamam. Ya bugün Miralinda sürprizlere doyacak.
Evet. Böyle çok rahat edeceksin ama artık Tuğba. Yatırmana gerek kalmıyor.
Ya o kadar güzel bir şey.
Yanında da durur.
O kadar güzel bir şeymiş ki aynı zamanda dişlerini de kaşıyabilmesi için bir yer var, bakın burada. Dişlerini de kaşıyor.
Evet, evet.
Sebze haşlama aparatından buldum arkadaşlar. Bakın böyle tencerenizin boyutuna göre ayarlayabiliyormuşsunuz. Ben de daha önce hiç kullanmadım. Ikea'da da varmış ama ona gidip bakma fırsatı şu anda yok. E, o yüzden Forbes diye bir yer var. Oraya geldim. Elimde de paracığım var. <laughs> Şimdi bunu alayım diyorum. Tencerenin boyutuna göre de ayarlanabildiği için güzeldir diye düşünüyorum. otuz beş liraymış fiyatı da. Bu arada sizlere bahsetmedim galiba. Miralinda'ya yavaştan ek gıda vermek istiyorum. Tabii tadımlık.
Bugün başlayacağız yani.
Tatsın. Bugün başlıyoruz. O yüzden de süzgeci aldım. Hem de evin eksikleri bayağıca bir fazla arkadaşlar. Et alışverişi, peynir, sebze alışverişi ve bal kabağı vakti dolduğu için ilk önce kızımıza bal kabağı verelim aşkım. Ne dersin?
Balkabağıyla mı başlayacak çocuk?
Evet, bal kabağıyla başlarız diyorum. Bakalım nasıl olacak. Zaten sizlere de gösteririm. Manavımıza geldik şimdi. Önce bir soğanla başlayayım diyorum. Brokoli göremedim ama inşallah vardır.
Brokoli aşağıda aldım.
Tamam, sağ ol. Domateslerin güzelliği. Şöyle şunu alalım. Ay çok minnoşlar. Çok güzeller. Tam böyle kahvaltılık. Şunu da alalım, biraz daha iri. Pazıdan sarma da oluyormuş. Annem dedi ki istiyorsan yapalım ama bilmiyorum güzel lezzetli olur mu?
Bir taneden bir tencere çıkar. Niye olmasın annem? Güzel olur tabii. Bak tabii.
Sen ne aldın anne?
Ben patates aldım. Kıyma alacağım. Size köfte patates yapacağım ya akşama.
Ha tamam. Karşıdaki işlerimizi hallettik. Sebze alışverişimizi yaptık. Etlerimizi aldık. Düğme aldık Miralinda'nın ceketi için.
Bir de Miramız artık köşelerde oturuyor.
Tabii. Ya bakın.
Oturuyor artık.
Al anneciğim.
Dişleri çok kaşındığından böyle gıcır gıcır kaşıyor. Biz akşam yemeği hazırlığımızı yaparken Miralinda'nın da bal kabağını haşlayacağım. Birazcık şöyle bir tattırayım.
Burada mı yedireceğiz?
Burada verelim ya, değil mi?
E, tamam tamam, hemen azıcık bir lokma böyle yesin bakalım bal kabağı.
Bizim yemekteyken.
Bu arada bugün yine köfte yapalım. Kızartalım isterseniz.
Olur. Daha güzel oluyor.
Kızartma daha güzel.
Kızartmayı daha çok seviyorsunuz.
Kızartma.
Biberimiz de var. Patates, biber, sos yapalım üzerine. Bir de cacık yaparız.
Mis gibi. Ben de aldıklarımı sizlere göstereyim.
Bugün
Bayağı bir tuttu yine. Geçen market alışverişi yapmıştık. Hiç sebze, kuru bakliyat yoktu içerisinde.
yoktu. Hiçbir yemeklik yoktu içinde.
Tabii yemeklik yoktu. Bu seferki alışverişte yüz yetmiş lira falan tuttu. Onları da gösteririm. Hem buzluğuma da köfte yapıp kaldıracağım. Köfte harcı almıştım ya, hazır olsun istiyorum. Onları da diğer videolarda gösteririm size. Misket köfte yapıp buzluğa kaldırınca hem pratik oluyor hem de şipşak kızartıveriyorsunuz.
Hemen çıkar, kızart böyle. En azından kendi yapmış olduğun.
Evet. Tabii.
Hazır köfteleri bilmiyorum, ben sevmiyorum.
Aynı İsveç köfte tadında oluyor harçla yaptığınızda. Onu da paylaşırım başka videolarda.
Evet.
Şimdi Miralinda'ya bu kadar oturma yeterli. Değil mi anneciğim?
Yeter, yorulmasın artık.
Tabii gel anneciğim.
Yatıralım onu.
Ay güzel kızım benim, minnoş. Hoppala. Heh, bas bakalım. Aferin sana.
Kuzum benim, kuzum benim.
Eczaneden de birkaç ürün aldım arkadaşlar, göstereyim. İzotonik serum kullanıyorum burun temizliğinde. Biliyorsunuz göstermiştim de bir videomda. Bir de yanına bir tane şırınga aldım. Mustela'nın pişik kremini daha önce denemedim ama bayağı bir methedenler olduğu için bunu da alayım istedim. Bu zamana kadar Nivea kullandık. Fena değildi ama çok da memnun kaldığımı söyleyemem ondan. Sonra Desitin'e geçtik. Onun da yorumları gerçekten iyiydi ama bebekten bebeğe fark ediyor galiba. Ondan da aşırı aşırı memnun kaldım diyemem. E son olarak da dedim ki Mustela'yı deneyelim. Bir de sudo, sudo kremler varmış. Onlar da çok iyi diyorlar. Eğer Mustela da iyi gelmezse artık sudo kreme geçeceğim arkadaşlar. Bunu da kullan, denemek için aldım yani. Ve gelelim market alışverişime. Şöyle birazcık bal kabağı aldım. Çok az bir şey tattırayım diyorum. Şimdi akşam yemeğini hazırlarken yaparız. Soğan aldım. Fiyatlarını hatırlamıyorum ama gerçekten market fiyatları oldukça pahalı. Sebzeler gerçekten aşırı pahalıydı. Salatalık sekiz lira falandı. Şöyle az bir şey aldım. İki tane limon aldım. Biber aldım. Tatlı acı karışıkmış bu. Ben zaten acıyı seviyorum biliyorsunuz. Bir de şöyle çok güzel salkım domateslerinden aldım. Minnoş minnoş çok güzel. Tam kahvaltılık. Peynirin kilosu da elli beş liraydı. Bayağı bir lezzetli tadını da yaptırdılar. Çok hoşuma gitti. Tire peyniriymiş bu. Bir kilo da kıyma aldım. Böldürdüm yarım kilo yarım kilo. Dediğim gibi buzluğuma köfte yapıp kaldıracağım. Hazır oluyor. Hem de çocuklu olunca bazen de video çekimlerinden hani yemek yapma fırsatı da bulamıyoruz arkadaşlar.
Çoğu zaman da dışarıdan yemek söylemek zorunda kalıyoruz. O yüzden de buzluğuma dedim ki köfte yapıp atayım. Brokoli. Brokoli de deneyeceğiz. Diyorlar ki her gün farklı bir şey denetin. Yani bir günde farklı farklı sebzeler denetmeyin diyorlar ki hangi ürüne alerjisi var görebilelim diye. O yüzden ben de bugünlük sadece bal kabağı denemek istiyorum. Az bir şey. Elma aldım. Elma suyu da verilebiliyormuş. Cam rendede rendeleyip suyundan da vereceğiz. O da başka bir gün. Sonra şöyle birazcık muz aldım. Ve pazı aldık. Bunun dolması oluyormuş. Hiç duymadım pazıdan dolma anne.
Sarma.
Sarma, dolma.
Sarma. Dolma dediğin zaman biber dolması olur.
Ah.
Bunu sarma yapacağız biz böyle.
Bunun
Hemen kaynar suyun içine batıracağız, çıkaracağız yıkadıktan sonra.
lahana gibi.
Aynen lahana gibi. Ondan sonra saracağız.
Bakalım tadı nasıl.
Güzel olur. Bir tencere çıkar o.
Vay be. Bunun genellikle böreğini yaptığımız için hiç sarmasını bilmiyordum. Deneyeceğiz. Bunu zaten alırken görmüştünüz arkadaşlar. Bunu da ben güzelce yıkayayım. Şöyle bir şey. Ikea'da da varmış. Orada da aynı fiyatmış ama bugün gidemeyeceğimiz için bu gittiğimiz yerden aldım.
Şöyle yaprak gibi açılıyor.
Heh.
Tencereye göre ayarlanıyor böyle. Büyük tencere için.
Bakalım.
Bu da küçük tencereye yeter sana böyle.
Mira'mız büyüyor, büyüyor. Yorumlarda görüyorum ne çabuk büyüdü, daha karnındaydı diye. Gerçekten doğanlar büyüyor arkadaşlar ve ek gıdaya bile geçiyoruz şu anda.
Evet evet.
Maşallah her anında sizlerle beraber görüyoruz. Suyumu kaynattım arkadaşlar. Kaynamış suyun içerisine de bunu böyle yerleştirdim. Suyla temas etmiyor. Tamamen buharıyla birlikte kabağım pişecek. Bakalım nasıl olacak? Miralinda sevecek mi? Hep beraber göreceğiz. Hiç aklımda yoktu bugün hani bir şeyler yedirmek. O yüzden evde kaşıkları kaldı. Şöyle belki parmak ucumla verebilirim. Bilmiyorum metal kaşık kullanılıyor mu? Nasıldır? Ben pek bir pimpirikliyim arkadaşlar ya. Bilmiyorum benim kadar böyle her şeye pimpiriklenenler var mı ama şimdi de ilk çocuk olduğundan dolayı ay öyle mi yapayım böyle mi yapayım, İnternetten sürekli araştırıyorum. Daha önce tecrübe edinen annelere danışıyorum ve sizlere de soruyorum zaten yorumlarda. Birçok kişi altı ayına gelmeden ek gıdaya başlamışlar. Yani ek gıda dediğim böyle tadım, ufak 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 tadımlar yaptırmışlar bebeklerine. O yüzden ben de size güvenerekten bugün bal kabağıyla başlıyoruz bakalım. Tatam, bal kabağımız hazır arkadaşlar. Bakın böyle iyice ezdik. Az bir şey zeytinyağı ekledik. Bunun içerisine isterseniz anne sütü de biraz ekleyip hani yumuşatabilirsiniz. Annem de burada köftelerimizi hazırlamış bekliyor. Şimdi bakmayın bunun hepsini vermeyeceğim tabii ki de. Şöyle çok az bir şey vereceğim Mira'ya. E, suratının ifadesini de merak ediyorum. Mama sandalyemiz hazır arkadaşlar. <laughs> Babaanne evinde mama sandalyesi böyle oluyor. Değil mi Mira kuş? Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne yapacak.
Az bir şey şöyle elimle mi versem acaba? Ay anne de, annen de çok korkuyor kızım ama. Şöyle anneciğim al bakalım. Çok az.
Hop tamam. Hah.
<laughs> Çocuk değmedi bile, değmedi bile.
Yeter, yeter. Yeter.
Kızım koy birazcık, yiyor işte çocuk. Korkma.
Ama ben korkuyorum.
Ver onun hepsini.
Hepsini mi?
Ver ağzına, ver.
Hah, beğendin mi?
Ver kızım.
Bir dakika görmem lazım yutkunduğunu.
Kızım ver.
Hah.
Yuttu gitti bile.
Bakayım anneciğim. Aa de. Ah.
Ha B, B diyecek şimdi çocuğum benim.
Mira. Aa, uçak geldi anneciğim. Bakayım.
Ver ver.
Değil mi annem?
Hepsini ver.
İstiyor.
Ay istiyor vallahi.
Kıyamam.
Yavrum hepsini sok ağzına anneciğim.
Ay korkuyorum anne. Hmm. Ya surata bak. Bugün menümüzde en sevdiğimiz kızartma var. Köfte, biber, patates kızartması ve üzerine de domates sosu enfes.
Evet.
Zaten annemin köftesine ben bayılıyorum. Tam bir anne köftesi lezzetinde çok güzel yapıyor.
Ne koyuyorduk köfteye? Soğan, kuru ekmek, bir yumurta, yarım kilo kıymaya, tuz, karabiber, kimyon.
Bir yumurta, evet. Başka karabiber. Hani maydanoz ilave etmiyoruz biz.
İsterseniz koyabilirsiniz ama ben genelde koymuyorum yani. Öyle güzelce yoğuruyorum. Bu her zaman hamurda da var zaten.
İyice yoğurun.
İyice yoğurun. <laughs> Ondan sonra zaten bütün malzemeler birbirine karıştığı için lezzetli bir köfte oluyor.
Bir de elinin lezzeti de çok güzel anne.
Ee, çocuklarımın en sevdiğini yapayım dedim bugün.
<laughs> Bugün ebebeğe de gidemedik arkadaşlar. Buraya da birazcık geç vakitte geldiğimizden dolayı sebze de alışveriş yapmak gerekiyordu. O yüzden annem bu akşam bize gelecek, kalacak. Beraber yarın bu videoda ebebeğe gideceğiz ve hala ne aldı, ne alacağını bilmiyoruz.
Tam beş ay olunca çocukların ihtiyacı olan bir şeyi almak istiyorum ben de.
Biz tahmin edemedik artık.
Sürpriz olsun. Bakalım Mira'nın tepkisini çok merak ediyorum zaten.
Değil mi?
Bugün yemekte tepkisini gördünüz. Aslında yiyecek, Tuğba korkuyor ilk verdiği için. Biraz çekingen yani. Ama maşallah böyle emerek yutuyor yani onları.
Evet. Evet. Öyle yani.
Yavaş yavaş o da alışacak zaten.
Seviyor.
Tuğba da alışacak, Mira da.
Tabii canım yani şimdi evet istekli bayağı bir.
Çünkü istekli yemeğe.
İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün annemlerden apar topar kalktık. Çünkü Miralinda'nın bezi bitmişti. Annem de ben evi temizledikten sonra geleyim dedi ve bugün ikinci gün kahvaltılarımızı yaptık ve babaannemiz geliyor, babaannemiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Gel baba.
Hay. Ancak böyle bagaja sokabildik.
Gel.
Parçaladık.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Dayanamadık, geldik gene.
Aç.
Hoppala Mira hoppala. Hadi bakalım anneciğim, çok mu hoşuna gitti? Hazırlandık, evden çıkıyoruz, eve beye gidiyoruz. Babaannemizin sürprizini hala daha merak ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün videonun ikinci günü. Bakalım ne alacak? Ben de diyorum ki ek gıda ile ilgili işte ürünler alayım, önlük alayım. Çünkü biliyorsunuz ki bal kabağı vermiştim kızıma ve pek bir hoşuna gitti. Alerjisi de olmadı gibi duruyor şu anlık. Ee, işte önlük alırım, kap alırım, belki kaşık alırım çorba içirebilmek için. Havada günlük güneşlik o kadar güzel ki. Mira kuş, uyandın mı sen?
Uyandık.
Güneşe bakamıyorsun.
Şimdi arabada uyur gene o. Uykusu çok var.
Ebeveyn kokusu daha içeriye girmeden gelmeye başladı arkadaşlar. Burası mis gibi bebek kokuyor. Şimdi ben direkt kıyafet bölümüne geldim bakmaya ama annemin ne alacağını da merak ediyorum. O yüzden annem bizi alacağı ürüne doğru götürsün bakalım.
Evet. Gelin bakalım. Geldik bizim bölümümüze. Yürüteç almak istiyorum ben. Şimdi Mira tam basmaya başladı.
Ben de geldim.
Evet Tuğba, yürüteç alalım annem bir tane. Tam basmaya başladı.
Ay çok da güzeller ama anne gel bak.
Beğenelim bakalım, hangini beğenirsek alalım.
Zıp zıpı gibi bir şey bu da.
Zıp zıp gibi ama bunda gene biraz yürüyebilecek böyle. Tekerlekli yürüyecek. Durduğu yerde durmayacak yani.
Valla biz şu anda bakıyoruz. Şunu da beğendik ama bize geniş geldi. Bak anne.
İşte ben de onu dedim, geniş.
Oradaki o.
Kademeleri var mı?
Anne binip test edebilir miyim?
Bak şu da güzel duruyor.
<laughs> Ben bineyim. Hmm. Valla şu oturma bölgesine bakıyoruz arkadaşlar. Bir de oyuncakları da aslında önemli bir yönden anne. Hani oyalaması için.
Şunlar güzel şu. Şunlar iyi.
Kesinlikle bu olmalı.
Bu mu diyorsun?
Bence bu çünkü yemek masasıyla takım rengi falan.
Oyuncaklar benim de çok dikkatimi çekmedi. Şunun mesela oyuncağı daha iyi.
Ha, oyuncakları mı?
Tuğba bir de bunu açsana.
Tabii.
Bunun da var oyuncakları.
Tuğba bir de bunu açsana. Senin o baktığın krem rengi olduğu için Caner çocuk renkli şeyleri sever. Çok dikkatini çeker bunlar.
Renkli sever. Aynen de bu bizim yemek masasıyla takım diye ondan dedim bunu alalım diye.
Ben de bilemedim.
Hediye senin hediyen annem. Sen hangisini istiyorsan.
Önünde şeyleri de var. Sizin içinize sinsin. Ben bunu beğendim. Ama onu istiyorsanız onu alın.
Yürütecimize karar verdik. Rengi, renginden dolayı bunu beğendik arkadaşlar. Hem de üç kademeliymiş. Ee, o yüzden bunu alacağız.
Renkli renkli güzel olur bu.
Evet, renkli renkli cıvıl cıvıl. Mama sandalyemizi de göstereyim. Hala daha soruluyordu. Fiyatı beş yüz yirmi dokuz lira ve ebebekte bulabilirsiniz arkadaşlar. Çorap alacağım şimdi Miralinda'ya arkadaşlar. İlk doğduğunda bunlardan almıştım ben. O kadar da beğeniyorum ki bunları. Bunların büyüklerini de yapmışlar ayrıyetten. Bunlar da çok tatlıymış. Bakın önünde hayvanlar var. Bir de böyleler var. Bayağı bir çorap çeşitleri gelmiş buraya. Pembelilerden de varmış. Ama benim favorim ne derseniz budur.
Çünkü ilk doğduğunda giydirmiştim. Bir de böyle var siyahlar. Şöyle renkli renkliler. Fiyatları da bayağı uygun. Olmazsa bundan şöyle bir tane alayım dokuz ay olanlarından. Çıngıraklı çoraplardan da almıştım. Hatta şu pembeden hiç giydirmedim biliyor musunuz? O yüzden almayın derim. Bir de bundan aldım böyle üç çift. Bu da on T L'ymiş. Önlük alacaktık ya. Tatam. Evet, önlüklerimiz burada.
Anne, bu alınabilir mi?
Şöyle
Ha, tek mama için bisküvi ke keçi sütünden altıncı aydan itibaren yazıyor.
Daha erken. Öyle mi?
Ha.
Daha biraz bekleyin. Bir ay daha.
şöyle önlüklerden alacağım. Bir uzun kollu alayım diyorum. Bir de böyle yarım kollulardan. Bir tane önlük aldım şöyle. Birkaç tane daha alayım diyorum. Bilmiyorum. Oya Oya'nınkini mi alsam acaba?
Ha, güzel ama.
Güzel.
İçine de dökülür.
Aynen, hoşuma gitti. Şöyle uzun kollu. Bunların yarım kolluları da var. Bir de bir çorap beğendim. Şimdi mamaların olduğu yerdeyiz. Şöyle bir bakalım dedik.
Ben böyle mamalar gördüm. Kaç aylık diyor bu? Altı ay diyor sanki.
Bakayım. altı aydan sonraymış.
Ya neymiş bu? Kabaklı ilik.
İlik kemik sulu, kabaklı pirinçli diyor.
Şey, kemiği haşlanıyor yani, kemik dana kemiği.
Hı hı. Ne kadar ki?
İçine kabak ne diyorsun?
altı lira fiyatları var.
Ama evde yaparsan bunlar daha da doğal olur bence.
Tabii canım.
Şey falan var bak. Sütlaç var. Bebek sütlaçları Tuğba.
Burada.
Bunlar ne kadar doğal ya?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bak burada. Bu neyle?
Şeftalili muzlu.
Muzlu yani.
Meyve püresi yapmışlar.
Hı. Hazır olan şey.
Eğer şeyse yani güzelse, organikse bunlardan alabiliriz. Hiç uğraşmaya değmez ama.
Yorumlara yazın, böyle kullananlarınız oldu mu? Ben de hiç daha önce tecrübe etmediğim için bilmiyorum.
Bence kendin yaparsan daha güzel.
Tabii bence de.
Süzgüde nasıl haşladık kabağı yedi.
Aynen, kabağı çok güzel yedi.
Daha biraz büyüyünce kemik suyu yapacağız. Buzluklara koyacağız. İçinde sebzeyi haşlayacaksın onu.
Aynen.
Bak.
Nasıl? Bakayım anne ona.
Bunlardan alalım bir tane al.
Aa, nasıl bir şey o?
Çok güzel. Tam eline gelir. Şimdi bir de renkli.
Ha, bir tane böyle.
Ha, bir tane.
Ha, tut, tutar bunu.
Sarısı var, şeyi var.
Olur.
Hangisi dikkatini çeker? Sarı daha mı iyi?
Mavi mi? Yoksa kırmızı mı?
Kırmızı daha güzel ama
Kırmızı değil mi? Daha canlı duruyor.
gri mi alacak?
Oyoi'nin mama tabanından alacağım arkadaşlar. Bunlar vakumlu taban oluyor. altı aydan sonra kullanılabiliyor. Mama sandalyesinin üzerine koyuyorsunuz ve yapışıyor. Hiçbir şekilde böyle kaymıyor, dökülmüyor. Ve silikon oluşu da güzel. E, o yüzden hani melamin olanları da var bakın böyle, ama bunlar bayağı bir sert. Hani bir şey olur, hem de vakumlu değil. Alır mesela, çünkü elleri kolları durmuyor, kafasına gelir bir şey olur diye. Böyle vakumludan alayım diyorum. Bunlara şu anlık gerek yok. Bunlar da kapaklı silikon ka- kaseler. Kaşığı da varmış. Silikon olduğu için uçları memnun olmayanlar var. Yemek yedirirken böyle dökülüyormuş galiba. Bunun fiyatı da otuz lira. Bir tane gri alıyorum böyle.
Annemin hediyesini de alalım ve artık ebebekten çıkalım arkadaşlar. Bayağı bir bana sıcak da gelmeye başladı. Maskede olduğundan dolayı üzerimde kalın. Gerçekten bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Aslında daha alacak, daha alacağım ürünler vardı. Başka bir zaman geliriz artık onun için de. Miralinda günaydın anneciğim. Bugün gündüz hiç uyumadığı için yolda hep uyudu, gezerken de uyudu. Tam yukarı çıkıyoruz, eve gelirken gözlerini açtı benim kızım. Şimdi şaşkın şaşkın bana bakıyor.
Ben de bunu kurayım diye çok üzülüyordum, kuracağım diye. Hani biliyorsunuz kurulumla aram iyi değil ya.
E, e.
Şöyle açtım <laughs> poşetinden. Bu, bu kadarmış yani kurulum.
Kurulumu bu kadarmış.
Kurulum bu. Çekiyorsun, bitti.
Aynen. Biz de zannediyoruz ki işte parçaları var, nasıl kuracağız?
Çok parçaları var, birleştireceğiz falan. Ben bayağı bir üzülüyordum yani.
Ben de ebebekten neler aldığımı sizinle paylaşayım arkadaşlar. Mira'ya bakar mısın aşkım, nasıl izliyor?
Kız!
Anneciğim sen yürüyecek mi bunda? Buradan tekrardan da Göktem ablaya ve babaannemize çok çok teşekkür ederiz. Göktem abla hoppala sürpriz yaptı bize. Babaannemiz de yürüteç sürprizi yaptı. Şimdi Mira'nın vermiş olduğu tepkiyi sizlerle beraber görmek istiyorum. Bakalım ilerleyebilecek mi, ne yapacak? Hadi bakalım anneciğim, yürütecimize binelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi annem yürü bakalım. Ayaklar, <laughs> ayaklarımız yere değmiyor.
Ayakları değmiyor.
<laughs> Gidemiyoruz. Hadi korna çalalım.
Bunu biraz daha indirmemiz lazım bizim.
Açın yolları, Miralinda geliyor. Evet aşkım, kademesi o yüzden. Kademesi bu işe yarıyormuş demek ki. Üç kademeliydi bu. Şimdi biz bunu en alt kademeye alalım anneciğim. Sen yürü bunda düdüt. Hadi bakalım. En düşük kademeyi ayarladık şimdi. Bakalım gidebilecek mi? Heh. Hoppa. Basıyor mu aşkım ayağa? <laughs> Bak bak.
Basıyor basıyor.
Kor. <laughs> Hadi şoför hanım. Hadi bakalım. Gidelim. Düdüt. Mira kuş geliyor. Ebebek alışverişimi de göstereyim şimdi sizlere. Ben elektrikli göğüs pompası almamıştım arkadaşlar. Manuel olanlardan almıştım. Biliyorsunuz doğum yapar yapmaz hastaneden ilk çıkışımızda biz Caner'le beraber ebebeğe gidip manuel göğüs pompası almıştık. Zaten evdeyim, elektrikliye gerek yok diye düşünmüştük. Şu anda beşinci ayımızdayız ve artık gerçekten böyle bir aletin gerekli olabileceğini düşündüğümüzden dolayı beş ayın sonunda aldım arkadaşlar. Baby Plus'ınkini tercih ettim. Tekli olanlarından. Umarım bundan memnun kalabilirim. Fiyatı da iki yüz otuz beş liraydı sanırım. Bir de böyle süt ve mama saklama kaplarından aldım. Yine bu da Baby Plus'ın ürünleri. Bakın böyle kavanoz şeklinde. Süt saklama poşetleri de var. Onlardan tercih etmedim. Bir de Değişik böyle biberon tarzında olanlar vardı ama böyle alayım dedim. Hem ileride bunda mama da saklayabilirim dışarıya gittiğimiz zaman. Evet Miralinda. Görebiliyorsunuz değil mi Mira'yı? Beni izliyor şu anda. Evet anneciğim, bak bunlar senin için. Böyle kapaklı arkadaşlar. yüz seksen milde alabiliyor galiba. Evet, yüz seksene kadar. İçerisinde dört adet var. Fiyatı da yirmi sekiz liraydı. Oy oylerden ne zamandır istiyordum. Caner bunların fiyatlarını gerçekten aşırı pahalı buluyor arkadaşlar. Ben de bu mama kaplarını çok beğeniyordum. O yüzden gri rengini aldım. Bunun fiyatı yüz T L'ydi. Kaşığımız zaten evimizde vardı. O yüzden kaşık almadım. Mama önlüklerinden aldım. Böyle önü muşamba gibi. Arkası böyle biraz daha değişik. Bunlar da yıkanabiliyor ayrıyetten. Hem mama yediği zaman üzerine dökerse eğer ıslanmıyor. Bir de böyle bir minik cebi var. Buraya da mama, mama düşerse yere değil de buraya düşüyormuş. Bakalım biz de göreceğiz. Bunun fiyatı on altı lira. Bir tane daha mama önlüğü aldım. O da uzun kollulardan. Arkasında cırt cırtları var. Bakın bu şekilde. Böyle uzun kollu. Oya Oyi'nin de vardı önlüğü ama bunlar benim daha çok hoşuma gitti. Böyle hani uzun kollu da olduğu için hiçbir yeri batmaz diye düşündüm. Yine bunun da böyle cep yeri var. Sonra altılı çorap aldım. Bakın gökkuşaklı, papatyalı, rengarenk çoraplardan aldım. altı on iki ay olanlarından aldım. on beş lirada fiyatı var. Gerçekten kaliteleri de bayağı bir güzel. Çünkü evdeki çoraplarımız artık küçük gelmeye başlamıştı. Bir de böyle aldım rengarenk. Bu da dokuz aylık çoraplarmış. Bunlar da uygundu, altı liraydı. Ve son olarak da babaannemiz Miralinda için çıngırak aldı Mira. Bunları güzelce yıkayayım anneciğim. Eline vereceğim. Bunlarla oynarsın sen. Hem minik olduğu için tutabilirsin. Böyle yaptı. Ebebek alışverişimizde bugünlük bu kadardı. Hava da gerçekten İzmir'de artık çok güzel arkadaşlar. Sıcacık. Ben de peluş montumu giydiğim için ebebekte de sıcak klima açık. O kadar sıcakladım ki yani bir an önce oradan çıkmak istedim. Bu videoda daha yapacağım bir sürü şey vardı. Köfte yapacaktık beraber. Gardırobumuzu düzenleyecektik ve Miralinda'nın odasındaki çamaşırları katlayacaktık. Hepsi kaldı arkadaşlar ya. Artık bir sonraki videoda hep beraber hallederiz inşallah. O yüzden sizlere artık burada veda etmek istiyorum. Ben de Mira kuşumla biraz ilgileneyim. Hiç sabahtan beri oyunlar oynayamadık onunla. Hep uyudu. İnşallah beğenebileceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.